Merhaba arkadaşlar. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi kuş nasıl eğitilir bir bilgilendirme videosu hazırladım sizlere. Peri, susar mısın? Arkadaşlar, bu kuş şu anda beş aylık civarı, dört beş aylık bir erkek. Yani tam eğitim çağlarında diyebiliriz. Şimdi nasıl ele alıştırılır? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. İlk önce kafesinizden, hani kafesinden çıkarırken avuçlamamanız gerekiyor. Kafesten parmakla nasıl çıkartılır? Parmağı nasıl alıştırılır? Ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar kafesi açtık. Kafesin içine elimizi kattık. Bir süre elimizin bu şekilde burada kalması gerekiyor ki zararsız olduğu anlaşılmasın. Peri, Peri, Peri susar mısın? Sinirleniyor şu anda. Evet. Bu şekilde parmağınız kalsın ki zararsız olduğunuzu anlasın. Arkadaşlar biraz zaman geçti ve hala gelmiyorsa, ya Peri, Allah Allah, neyse, biraz vakit geçti ve hala gelmiyorsa o zaman siz parmağınızla biraz zorlayın. Hani ya nazikçe. Evet, gelmeye başladı ufaktan, konuyor ufak ufak. Gel. Bakın geliyor ama geri kaçıyor. Bu şekilde olması lazım. Şş. Safir, Safir, gel. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde biraz tutun. Kaçtı. Evet, kaçıyor. Kaçtıktan sonra tekrar tekrar bu şekilde bakın. Karnına doğru parmağınızı götürdüğünüz zaman zaten içgüdüsel olarak size geri geliyor. Gel. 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 Bu şekilde biraz beklemeniz gerekiyor. Hayvanın size tam olarak alışması lazım. Yine kaçtı. Bu, bu işi yaparken çok sabırlı olmanız gerekiyor. Hani belki bir günde bile olmayabilir. Evet. Kuş ufak tefek bize gelmeye başladı. Gel. Gel. Bakın. Böyle karnının altına elimi getiriyorum. Ve bekletiyorum. Biraz sonra tekrardan kaçacaktır. Bunu alışana kadar, bekleyene kadar yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Ama bu Peri de susmuyor arkadaş. Peri, Peri susar mısın? Evet, şu anda Peri bağırdığı için video bile çekemiyorum. Peri büyük ihtimalle şu anda beni kıskanıyor. Çünkü en az bir yedi sekiz ay boyunca tek baktım ben ona. Gel. Gel.
Evet. Ha, gel bak, hiçbir şey yok. Gördün mü? Bak, korkulacak bir şey yok. Benden korkmana gerek yok. Bak. Gördün mü? Bak, hiçbir şey yok. Evet. Hı, kal işte burada. Arkadaşlar böyle bayağı bir kalması lazım. Ya bir nereden baksanız bir beş dakika falan böyle tutun. Gittikten sonra tekrar aynısını yapın. Belki bir günde olacak bir şey değil. Yani kafesinden kendisi çıktı. Evet, kafese tekrardan kattım. Tekrar aynı işlemi uygulayacağım şimdi. Arkadaşlar bu arada e, perdenin arkasına kuşla birlikte geçebilirsiniz. E, o zaman kuşunuz elinize daha çok alışır. Ben o şekilde çekemem diye düşünüyorum. Ama siz perdenin arkasına geçtikten sonra kuşu zaten parmağınıza kattığınız zaman kuş kaçmaz. Çünkü kaçacak bir yeri olmayacaktır. Omzunuzu, elinizi öyle bir on on beş dakika, yirmi dakika her gün bu şekilde uygularsanız bir hafta içerisinde size alışır. Evet, şu anda elime geldi ve geri kaçtı. Çok haylaz bir şey bu ya. Gel buraya. Heh. Bekle işte evlat. Arkadaşlar arkadaki kuş ses yaptığı için bu da ürküyor. Kameranın açısını da biraz değiştirdim ama. Evet. Şimdi bakalım. Diğer kuşun artık bağıracağını sanmıyorum. Diğer kuşun yanına kattım çünkü. Onlar eğlensin. Bakın zaten direkt artık gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi her yerimiz ter oldu ya. Gel. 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 Artık yavaştan yavaştan geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu biraz daha tekrarladıktan sonra kafesin içinde arkadaşlar parmaktan parmağa geçireceğiz. Adım attıracağız. Gel. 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 Ne kadar inatçı, ısrarcı bir şeysin sen ya. Bak. Gel. Arkadaş sen bana niye alışamadın ki? Çık oradan. Çık. Çıksana ya. Kadrajdan çıktın arkadaş, gel buraya. Heh. Hayır, çıkamazsın. Çıkınca kaçıyorsun çünkü. Gel. Arkadaşlar bu şekilde diğer parmağınızı atın ama gene gitti. Gel buraya. Gel. Kaçma. Bak ya. Ne kadar haylaz bir şeysin sen ya. Gel. Gelsene.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaçıyor. Kaç bakalım. Uçtu. Arkadaşlar şu anda perdenin arkasına geçtim. Her yerimi ter yaptı. Şuna bak. Perdenin arkasında bile hala kaçmaya çalışıyor bu ya. Çok illallah ettiren bir kuş. Şuna bak. Gel buraya. Evet. Böyle omzunuza vesaire katabilirsiniz. Kafama kondu bak ya. Omzunuza çıkıyor bu şekilde. Geri indi, inebilir. Burada da bayağı sabırlı olun. Böyle katıp kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi beklesin burada. Ben bir elimle kamerayı tuttuğum için şu anda adım adım attıramıyorum. Ama parmağınızdan parmağınıza geçirin kuşu. Yapar burada. Bak ya, kameraya kondu bu sefer de arkadaş. Gördüğünüz gibi artık elimize ufak tefek alışmaya başladı. Bunu her gün yaparsanız en geç bir hafta içerisinde zaten bu kuş size alışır. Gördüğünüz gibi böyle burada şu anda. Evet. Arkadaşlarının yanına gitmek istiyor. Arkadaşlar çok iyi bir video oldu mu? Olmadı. Pek de iyi bir video olmadı. Bakın elime artık ufak tefek geliyor. Çok iyi bir video olmadı. Çok iyi anlatamadım. Kalitesi, çekimi falan güzel olmadı. Kusura bakmayın. Ama dediklerimi yaparsanız kuşunuzdan, e, kuşunuza eğitim vermiş olursunuz. Faydasını görürsünüz diye düşünüyorum. Hatam varsa yorumlara beklerim. Eleştirileri açayım. Hakarete kapalıyım. Abone olursanız sevinirim. Videoya like atarsanız mutlu olurum. O şekilde. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.